Transfer dönemi tabii ki çok uzun ama amacımız kampa kadar bu transferleri yapabilmek.
3 tane eksik nokta tespit ettik. Çünkü şu amaçtayız. Geçen sene şampiyon olmuş, başarılara imza atmış, rekorlar kırmış bir kadromuz var. Öncelikle bu kadroyu muhafaza etmek üzere teknik ekiple, hocamızla ve diğer arkadaşlarımıza, yönetim kurulu arkadaşlar bunun kararını aldık.
Merak etmesinler. İyi bir kadromuz var. Gerçekten burada çok hızlı hareket edeceğimiz belki bir sağ bek mevki şu anda çok hızlı hareket edeceğimiz. Yine orta saha ile ilgili, hücum hattı ile ilgili düşüncelerimiz var. Kampa kadar bence iyi bir şekilde bunu bitireceğimizi düşünüyorum. O yüzden yani Galatasaray taraftarı şampiyonluğun keyfine baksın ve merak etmesin, en güçlü şekilde kadromuzu kuracağız. Transfer kolay değil ama süremiz var. Yani kampa kadar önemli bir süremiz var.
Neticede yapılacak bütün transferlerde, yapılacak bütün harcamalarda son imza başkan imzası.
Türkiye'ye oyuncu getirmek çok kolay değil. Yani özellikle sizin istediğiniz profiller çok hızlı bir şekilde ben Türkiye'ye geleyim demiyorlar.
Şimdi oradan başlayayım. Transferleri hiçbir zaman son dakikaya bırakma gibi bir lüksümüz yok.
Özellikle belki sağ bek mevkinde çok önemli bir eksikliğimiz var. Onun dışında diğer mevkilerde hepsinde oyuncularımız var ama biz bunu daha yukarıya çekebilecek yine 4-5 tane oyuncu kadromuza katmak istiyoruz. Yani başkanımız da bu konuda bugün basın imza töreninden sonra da konuştuk. Başkanımız da bu anlamda bize çok önemli imkan veriyor.
Transferleri yapmak isterseniz scout ekibi var. Eksikleri hoca tespit ediyor, scout ekibi şey yapıyor.
Çok fazla değil ama çok net transferler yapacağız. Öyle söyleyeyim. O yüzden rahat olsunlar, bize güvensinler, takıma güvensinler. Başkanımız da bu konuyla ilgili zaten hep destek veriyor ve bu sene için bütçe olarak da, harcama olarak da onların istediği, onların mutlu olacağı, onlara yakışır şekilde transferler yapacağız. Dışarıdan gelecek oyuncularla daha da güçleniyoruz aslında. Burada belki bizim için en kritik olan bir sağ bek mevkiinde fazla alternatifimiz yok. Yani Kaan'ı orada hep kullandık.
Transfer süresinin bitmesine yaklaşık bir aydan fazla bir zaman var.
Elbette ki bu zamanı da kullanmak istiyoruz.
Acil derken şu da yanlış anlaşılmasın, bu da baskı oluşturmasın. Yani hiçbirimizin üzerinde baskı oluşturmasın. Hem başkanımıza hem yönetim kurulumuza hem bizim üzerimizde baskı oluşturmasına gerek yok. Hızlı bir şekilde bunu yapmaya çalışıyoruz ama en iyi seçeneği bulmaya çalışıyoruz.
Hem Avrupa'ya hem de Süper Lig'e hazır vaziyette bekliyoruz.
Vallahi ne diyeyim artık, sen ruh halimi de açıkladın. Şeyi de başarısızlığımı da açıkladın. Çok fazla söyleyecek bir şey yok yani.